O kadar yok ve gerçekten ekonomi eğitimi alan insanlar da azdı. O insanlar da büyük ihtimal fabrikalarda iyi pozisyonda iş buluyordu. Bir e, Vehbi Koç gibi sıfırdan başlamak, bir Hacı Ömer Sabancı gibi sıfırdan başlamak, öyle risklere girme düşüncesi değildi. Ama benim gözlemlediğim, benim jenerasyonum ve benden sonraki jenerasyonda eğitim alanlar bir şekilde işe başlarlarsa çok hızlı büyüyebiliyorlar, çok kurumsallaşabiliyorlar, çok özgüvenleri yüksek olabiliyor, İlişkileri yurt dışı yurt içi ilişkileri iyi oluyor. Büyük ihtimal daha çok başarılı, daha çok yol alır oluyorlar. Yani bu tez şimdi tam doğru değil ama yine her şartta girişimcilik varsa bir yerden tutup işini iyi yapan insan girişimci olabilir, başarılı olabilir. Bu yolda herkes için açık.
Evet, bunu çok güzel ifade ettiniz. Hani bu umarım gençlerimiz için de çok aydınlatıcı olmuştur. Çünkü gençlerimizin de bu konuda çok kafalarında soru işaretleri görüyorum ben, belirsizlikler görüyorum.
Tabii. Şimdi
Karıştırıyorlar bu girişimcilik konusunu biraz tabii kafalarında karıştırıyorlar.
şimdi şunu da paylaşayım. Yani eğitimin şimdi hayat sırf para kazanmak da değil. Eğitim alan, yüksek eğitim alan bir öğrencilerde ben çevremde görüyorum. Şeye göre eğitim almayan, az eğitim alan kişilere göre özgüveni yüksek oluyor. Yani parayı kazanıyorsunuz, harcamanız, duruşunuz, ilişkilerinizde bu bir fark yaratabiliyor. Tabii ki derin bir sanayici olmuşsunuz, elli yıl başarı elde etmişsiniz. Bu eğitim alan insanların eğitimini onlar on sefer alıyor. Onlarda da var bu durum. Dışlamak istemiyorum ama başlangıçta bazı kompleks de olabiliyor. Mesela ilkokul, ortaokul mezunu birisi bir üniversiteliği çalıştırmada zorlanıyor. Daha sonra onu anlamada zorlanıyor. Gerçi geliştiriyor o insanlar kendilerini. İşte kitap yazamıyorsunuz. Belki çoğu okuyamıyorsunuz. Yani bilgi toplamada zorlanıyorsunuz. Yurt dışına, yurt dışına giderken yani başlangıçta tuttursanız bile büyüme sürecinde bir şey oluyor. Daha bir daha bir önünüz sanki kapalıymış gibi görünüyor. Bunu aşmada zorlanabiliyorsunuz. Ama bazısı da hızlı açıyor. Onu da söylemek lazım. E bir de bunun tabii bir genel kültür meselesi, dünyayı algılama meselesi, yani paranız olduğunda bile yani o parayla neler yapacağınız meselesi. Yani eğitim size para kazanırken de ışık tutuyor, yaşarken de ışık tutuyor, işinizi devrederken de, etrafınızda iletişim kurarken de hayatınıza ciddi bir zenginlik veriyor. Olay sırf para para kazanma olarak görmemesi lazım. İnsanların eğitim almış kişi, eğitim almak lazım. Eğitim almış kişi bir işinde de, girişimciliğinde de mutlaka bunun faydasını her zaman görür.
Sayın Akman, aslında Kemal Bey çok enteresan bir noktaya da kendisi değindi. Hem kendisi eğitimi son derece destekliyor. Diğer bir taraftan da o, çok ince bir cümle vardı, onu yakaladım orada. Dediniz ki eğitim alındığı zaman da tabii belli bir kalıplara da aslında giriliyor. Dolayısıyla rahat belki kazanılan bir maaşın veya garantide olan birçok şey olduğu için girişimcilikte bir o kadar zorlaşıyor. Ee, sanırım bu son dönemlerde özellikle birçok üst düzey Amerika'da bu Fortune yüzlere, beş yüzlere giren firmaların e, ne kadar çoğunun aslında işte e, lise ve hani üniversite eğitimi olmadan başardıkları da belki Söylediğinizde de paralel aslında, yani eğitim iyidir ama tabii ki etkili kullanılıp etkili kullanıldığında herkes belki girişimci olamıyor. Bu güzel bir noktaydı bu da.
Evet, zaten Sayın Şahin'le birazcık hani hayat öyküsü, biraz başarıları konusunda daha detaylı konuşmaya devam edeceğiz. Fakat ben hani programımızın ilk yarısında şu anda çok değerli bir başka konumuz daha var. Sayın Zafer Atbakan. Kendisiyle de biraz Avrupa Serbest Bölgesi konusunu konuşmak istiyorum. Çünkü kendisi sanırım ilk yarıda bizimle beraber olacak ama ikinci yarıda biz direkt Sayın Şahin'le beraber hı hı. birazcık daha Şahin öyküsüne gireceğiz. Şimdi <clears throat> ilk önce bilmeyenler için bize kısaca Avrupa Serbest Bölgesi nedir? Niçin önemlidir? Türkiye ekonomisine ne tür katkıları vardır? Siz işte Avrupa Serbest Bölgesi ve İşletici Kurucu A Ş'nin Genel Müdürü olarak <clears throat> yani iki bin yirmi üçe doğru Avrupa Serbest Bölgesi'nin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Şimdi ilk önce isterseniz serbest bölge nedir? Onu bir tarif edelim.
Aynen.
Arkasından Avrupa Serbest Bölgesi ile ilgili bilgi vermeye çalışayım. Çok kısaca tarif etmek gerekirse serbest bölge çok basit anlamda etrafı çitlerle çevrilmiş, kapısında bir gümrük, gümrük muhafaza bulunan, özel bir kanunu olan teşvikli yerler. üç bin iki yüz on sekiz sayılı kanunla kurulmuş ki bin dokuz yüz seksen dört zamanında, e, rahmetli Özal zamanında kurulmuş. bin dokuz yüz seksen yedi yılında da ilk serbest bölgeyi devlet kurmuş Mersin'de. Arkasından diğer serbest bölgeler e, bunları takip etmiş. Teşvikli alanlar. Bunların kurulmasının dört, belki de beş tane büyük amacı var. Bunlardan ilki istihdamı arttırmak Türkiye'de, yabancı sermayeyi çekmek, üretimi arttırmak, ihracatı arttırmak ve e, Türkiye'ye son teknoloji getirilmesine serbest bölgelerinde katkı sağlaması. Bu amaçlarla Türkiye'de serbest bölgeler kurulmuş. yirmi tane serbest bölgemiz var Türkiye'de ve iki bin on bir yılı sonu itibariyle e, Türkiye'deki serbest bölgelerin ticaret hacmi yirmi iki nokta altı milyar dolar. Şimdi bu genel bir bilgi. Avrupa Serbest Bölgesi'ne gelecek olursak, serbest bölgemiz bin dokuz yüz doksan dokuz yılında faaliyete başladı. Çorlu'da kurulu bir serbest bölgeyiz. İstanbul'a yüz kilometre uzaklıkta. iki milyon metrekarelik bir alana sahibiz. E, son rakamları verecek olursak iki bin on bir yılı sonu itibariyle iki milyar elli dokuz milyon dolarlık bir ticaret hacmimiz var. üç binin üzerinde çalışanımız, iki yüzün üzerinde firma, beş yüz milyon dolarlık da toplam yatırımımız var ki bu iki yüz firmanın elli tanesi yabancı sermayeli firmalar.
Büyümeye devam ediyoruz. Şu anda yüzde yetmiş beş doluluk oranımız var. Yeni firmaların katılımıyla yüzde yüz doluluk oranına önümüzdeki iki yıl içerisinde erişmeyi planlıyoruz. iki bin yirmi üç hedeflerine gelecek olursak, Avrupa Serbest Bölgesi'nin iki bin yirmi üç hedefleri Türkiye'de bir nolu, bir numaralı serbest bölge olmak. Yani ticaret hacmimizi on milyar dolara çıkarmayı hedefliyoruz. yirmi bin çalışan, yirmi bin istihdam ve toplam yatırımımız da iki milyar dolar olacak. Bunlar bizim Avrupa Serbest Bölgesi olarak hedeflerimiz.
Ama hızlı büyümeniz lazım. Hızlı büyüyor musunuz? Bir de onu söyle. Birinci olmak kolay değil.
Tabii tabii.
Bir de hemen şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Programımızı çok fazla Türkiye'nin dört bir yanından girişimciler, girişimci adayları e, da seyrediyor. Aslında ben onların da duymak istediği bazı şeyleri hemen söyleyeyim serbest bölgelerle ilgili.
Tabii.
dört beş tane notum var sizin de paylaştığınız, hazırladığınız güzel bir dokümandan. Eğer bir girişimci veya bir firma serbest bölgede firması varsa ürünlerin yüzde seksen beşi ve daha fazlasını Türkiye haricindeki ülkelere satan firmalar veya personel maaşları üzerinden yüzde yüz, e, muhtasardan yüzde yüz muaf, yani ödemiyorlar.
Evet. Muaf olacak.
Bu oranlarda e, Bakanlar Kurulu kararıyla yüzde elliye kadar işte fark edebiliyormuş. E, ikincisi e, serbest bölgede e, kazandıkları kazanç, e, kazançları Türkiye'ye veya yurt dışına hiçbir izne tabi olmadan transfer edebiliyorlar.
Doğru.
E, yine serbest bölgede firması olan e, bir kurum e, satışları ihracat sayılıyor. Yani aslında resmen biz orada farklı bir ülkede oluyoruz serbest bölgede.
Doğru.
Ve e, ihraç fiyatına K D V'siz mal satın alabiliyorlar.
Evet.
E, diğer bazı artıları ise tüm altyapı hizmetleri, yani elektriği, suyu, doğalgaz haberleşmesi ki bir kurum için bunlar çok büyük masraflar, özellikle sanayi tarafında olan firmalar için vergisiz olarak e, bunları e, satın alabiliyorlar. Ve son olarak da paylaşmak istediğim, e, hatta serbest bölgelerde tapu mülkiyeti veriliyormuş. Yani tapu harcından da muaf oluyorlar. Bu şeyi ödemiyorlar. Yani bunlar serbest bölgenin getirdiği çok büyük avantajlar.
Doğru. En büyük avantajı da kurumlar vergisinden muaf olması.
Muaf oluyorlar.
Evet.
O zaman e, bu
Şimdi belki ben, ben bir cümleyle katkı yapayım. Zafer Bey daha, daha iyi anlatır. Aslında özellikle bizim serbest bölgemiz, Avrupa Serbest Bölgesi, e, üretime yönelik bir serbest bölge ve ihracata yönelik, yabancı yatırımcıya yönelik ve son zamanda büyük yabancı firmaları alıyoruz. E, mesela Foxconn ilk olarak kompütör üretmeye bize başlıyor. Yani ilk kompütörün üretildiği, kompütör yan sanayi üretildiği, belki sen anlatacaksın ama girmiş oldum, ben sana yine pas edeyim.
Evet.
Gelen ve böyle büyük firmalar var, çok hızlı bir şekilde gelişiyorlar. Yani bizim bölgemizdeki yatırımların yüzde yetmiş beşi yabancı yatırımcı. Sayaz ama büyük şirketler, teknoloji firmaları. İşte bunun içindir ki geçen sene e, bizim serbest bölgemiz yedinci sıradan beşe yükseldi. üç ay rakamlarına göre de dördüncü sıraya yükseldi.
Dördüncü sırada.
Yani hem konum itibariyle hem altyapı itibariyle hem üretime yönelik olması ve de insan yapısı şeyiyle e, çok uygun bir ortamda, İstanbul'a yakın, direkt hem de O açıdan da zannediyorum birinci olabileceğiz diyorsunuz.
Evet,
Ondan ilave etmeye
Peki
hedeflerimizi birinci olarak
çalıştım.
ben hemen sormak istiyorum.
belirledik. Buyurun.
Şimdi <clears throat> Türkiye'nin iki bin yirmi üç ihracat hedeflerine doğru.
Evet.
Sizce serbest bölgeler ne kadar önemli? Yeterince serbest bölgemiz var mı? Yani serbest bölgeler çoğalıyor mu?
Evet.
Ee, hani çünkü serbest bölge kavramı bir ara çok gündemdeydi. Böyle çok popülerdi. Şimdi böyle
Hı hı.
Hı hı.
kimse konuşmuyor artık serbest bölgeleri.
Ve hatta hemen şunu ekleyelim. Bir dönem Türkiye'nin serbest bölge krallığı olması düşünülürken Dubai'nin bunu bizim elimizden aldığı Doğru.
Evet.
Çok konuşuldu.
Maalesef öyle. Evet, doğru.
Bir de bununla ilgili de belki
Evet.
Evet, onunla ilgili bir yorumunuzu alalım.
paylaşım olabilir.
Şimdi biliyorsunuz iki bin yirmi üç Türkiye'nin hedefi beş yüz milyar dolarlık ihracat. Ee, bu hedefe varabilmek için Türkiye'deki serbest bölgelerin de tabii büyümesi, ihracat rakamlarını artırması lazım. Çok önemli bir görev üstleniyor aslında serbest bölgeler bu anlamda. Özellikle yabancı sermayeli firmaların Greenfield dediğimiz e, sıfırdan başlayan yatırımları bölgede yapıp ürettikleri malları ihracat yapmaları durumunda Türkiye'ye çok büyük katkıları var ekonomik açıdan. Bu nedenle de e, iki bin yirmi üç yılına kadar şu andaki serbest bölgeler e, yeterli. E, yeni serbest bölge kurulmasına da gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü e, alan olarak da yeterli yere sahipler. Bu nedenle serbest bölgelerin e, şu anda pazarlamasını arttırıp e, devlet desteğiyle, ki bu, o desteği biz hükümetimizden alıyoruz, E, ihracatlarını arttırıp iki bin yirmi üç hedeflerine, Türkiye'nin hedeflerine katkı sağlayacağını ben düşünüyorum. Bu noktada da Avrupa Serbest Bölgesi Kemal Bey'in dediği gibi e, çok önemli bir örnek aslında. Biz son üç sene içerisinde dünyada bir milyon iki yüz bin kişi çalıştıran Foxconn firmasını bilgisayar üretmek üzere Türkiye'ye getirdik. Bu firma Türkiye'de büyüyecek. Dünyada üçüncü sırada olan polyester film üreticisi Hintli bir firmayı, Polyplex firmasında serbest bölgede yatırıma ikna ettik ve bu firma ikinci fabrikasını yapıyor şu anda. Dünyanın bir numaralı yatak yüzü kumaşı üreticisi Bekaert serbest bölgemizde üretim yapıyor. Yine biraz önce sizin dediğiniz gibi Ertuğrul Bey, Birleşik Arap Emir, Emirlikleri'ndeki Cebel Ali Free Zone'dan biz buraya yatırımcı çektik. Halı üretimi yapan bir firma önümüzdeki günlerde inşaatına başlayıp ve bunların hepsi yüzde yüz ihracat. İstihdam sağlayacaklar, ihracat yapacaklar, Türkiye'ye katkı sağlayacaklar. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde özellikle yabancı sermaye firmaların yatırımıyla biz Türkiye'nin ihracatına büyük katkı sağlayacağız. Dolayısıyla istihdama ve ekonomiye.
Hı. Aslında
E, cari açığın e, aslında şu anda hükümetin en büyük problemi ve gayret ettiği konu ki ben Almanya masası koordinatörüyüm aynı zamanda. O çalışmalarda
Evet, onu da bize, evet, biraz anlatırsanız, çünkü hükümette çalışmalarınız var.
e, tabii tabii var. Onu sonra paylaşırız. Oralardan da takip ediyoruz. E, Türkiye'nin aslında bura bizzat sermaye yatırımı yapan, ve sermaye girdisi yapan yurt dışından teknoloji üreten, ihracat yapan e, yatırımlara ihtiyacı var. O açıdan serbest bölgeler, özellikle bizim serbest bölgemiz, Türkiye'de cari açığın kapanmasına, istihdamın artmasına, teknolojinin girmesine ve teknolojik ihracatın artmasına çok önemli katkı sağlıyor. Bu açıdan çok stratejik bölgeler. Ama Zafer Bey'in dediği gibi tabii her yerde serbest bölge kuramazsınız. Bazı doğuda, Orta Anadolu'da açılan serbest bölgeler dolmuyor. Oralarda açık var, yatırımcı gitmiyor. Ama bizim serbest bölgemiz gibi bazı sanayi bölgelerine yakın, ticari bölgelere yakın, yurt dışına ana şehirlere, ana lojistik merkezlere yakın serbest bölgelerde çok iyi gidiyor. İşte biz her sene yüzde yetmiş büyüyoruz. Büyük ihtimal iki sene belki daha erken de olacak. Bakalım evet. Yeniden büyütecek miyiz, ne yapacağız bilmiyoruz. Yani çok başarıları var, az başarıları var. Orada selektif bir şey, selektif bir serbest bölge vizesiyle işi yapmaları lazım. Zannediyorum hükümet de bu tür çalışmaları yapıyor.
Şimdi hükümet dediniz, ben hani onu açmak istiyorum. Sizin şimdi belli masalarda görevleriniz var, öyle değil mi? Biraz onu da açar mısınız? Hani çünkü siz de birçok grup çalışmalarına katılıyorsunuz sanırım.
E, tabii ben geçmişten beri yani işte dört beş sene Avrupa'da sanayicilik yaptıktan sonra bir anda büyüdük. Bahsettiğim gibi orada göze batan bir firma olduk. Göze batan derken negatife dikkat çeken. E, Türkiye'deki san- işletmelerimiz hızlı büyüdü. Yani bayağı bir büyüklüğe ulaştık. Öncelikle tekstil sektöründe. O zaman sadece tekstil sektöründe vardı. Onun için ben felsefe olarak kendime, madem ki ben yurt dışında başarılıyım, orada bir sürü tecrübem var. Yurt dışında başarılıyım, orada bir tecrübem var. Bu tecrübelerim hem eğitim yoluyla kaynaklara ayırarak hem bizzat konferanslar vererek, kitaplar yazarak paylaştım. Hem de Avrupa Türkiye arasındaki sivil toplum örgütleri arasında önemli roller aldım. Mesela benim rol aldığım şeyler sırayla başlarsam, ilk Almanya'da Türk kökenli girişimcilerin teşkilatını kurdum. ATİAD'tır ve halen devam ediyor. Benden sonra beş başkan gelmişti. Şu anda kongreler yapıyor. İşte Türk girişimcilerini öne çıkarıyor. Girişimciliği teşvik ediyor ve Alman hükümetine onlar da danışmanlık yapıyor Türk girişimcisi olarak ve yabancı girişimciler içinde de en popüler dernek. E ondan sonra yine örnek vermek gerekirse Türk-Alman Ticaret ve Sanayi Odası'nın kurucu başkanıyım Almanya'da ve biz iki başbakanı bir araya getiren kongreler yaptık. İşte Schröder e, bizim başbakanımız Tayyip Erdoğan'ı, Merkel Tayyip Erdoğan'ı bir araya getirdik. Büyük ihtimal e, Schröder'le başbakanımızın dostluğuna katkı sağladık ki Schröder halen Türkiye'yi Avrupa Birliği'nde savunan ve onun zamanında biliyorsunuz biz ilk üyelik adaylığını aldık. Bu tür çalışmalara katkı sağladık. E, Türkiye'ye bin civarında hep girişimci getirdik yurt dışından. İşte onlar bir yerlerde Türkiye bölgelerine yatırımlar yapıldı.
Yine biz Türk Ticaret, Türk Dış Ticaret Vakfı'nı kurduk. Bu Dünya İş Adamları Kurultaylarını yaptı. Şimdi o kurultayları D İ K yapıyor. İşte buna benzer sivil toplum örgütlerinde, iş adamları derneklerinde hep vardık. Burada da vardık. Burada da kurduklarımız oldu. Son olarak da belki buradan başlarsak tekrar eğitimle ilgili örgütler vardı. Ona belki tekrar girelim. Ee, şimdi Türkiye'nin ihracatını artırması için e, dış ülkelerde tecrübesi olan girişimcilere TİM'den e, Bakanımız Zafer Çağlayan tarafından e, ihracat masaları kuruldu. Bize de Almanya masası görev verildi. Ben göreve talip olduk. Türkiye'nin Almanya'ya daha çok ihracat yapması için TİM'le beraber koordineli bakanlığımızla beraber çalışmalar yapıyoruz. Çalışmalar yaptık, yapacağız. İşte bu hem Türkiye'nin Anadolu'nun yurt dışına açılmasına katkı verecek, hem fikirler veriyoruz, hem e, bizzat e, organizasyonlar, aydınlatma toplantıları yapıyoruz, yapacağız. Aynı çalışmaları Almanya'dan yapıyoruz. Yani Türkiye'den mal almaları, yani iki ülkenin dış ticaretini desteklemeleri için. Dolayısıyla son anda Türkiye'deki fonksiyonumuz da devletle beraber çalıştığımız fonksiyon bu.
Evet, ben tabii <clears throat> özellikle birazcık da Almanya'dan da bahsetmek istiyorum. Şimdi Almanya günümüzde Avrupa Birliği'nin lokomotif ülkesi oldu.
Evet.
Avrupa'yı şu anda lokomotifin yani başı, Avrupa'yı götüren ülke.
Banka sisteminin merkezi.
<clears throat> Evet ve tabii Fransa da şimdi yeni olaraktan hani büyüyeceğini, daha agresif olacağını sinyallerini